Herkese merhaba. Ben Binnaz Çebi Yeşildağ, Herbalife Aktif Yaşam Koçuyum. on sekiz yıldır Herbalife ürünleriyle besleniyorum. İlk bir buçuk ayda sonucumu aldıktan sonra bunca yıldır Herbalife ürünlerini sağlıklı beslemek amacıyla yiyorum. Ve şu anda hem danışmanlık hizmetini hem de aynı zamanda organizasyon yönetim idare bölümünde birçok kişiye yardımcı oluyorum. Bugünkü konumuz aslında her gün birkaç tane dönüş aldığım ve toplu olarak cevap vermek durumunda kaldığım bir konuyla ilgili. O da üçüncü şahıs sitelerinden Herbalife ürünlerini satın alan kişilerin sırf ucuza ürün bulmak anlamında bu sitelerden alışveriş yapan kişilerin daha sonrasında kendisine bir Herbalife yaşam koçu aramaları veya bir danışman aramaları ile ilgili olan süreç. Kişiler ürünleri alıyorlar. Sonrasında da bize dönüp ya lütfen sizin işte ücretsiz danışmanlık hizmetiniz varmış, bundan yararlanmak istiyorum deyip günde birkaç kişinin en az bununla ilgili başvuruda bulunduğunu görüyorum. Şimdi buradan bu arkadaşlarıma söylemek istediğim şöyle bir durum var. Ee, en son söylenecek şeyi ilk başta söyleyelim. Ee, arkadaşlar ucuz etin yahnisi ancak bu kadar olur. Eğer kişiler ucuza ürün alıyor, alıyorlarsa veya arıyorlarsa evet bunu alıyorlar ama sonrasında o ürün eğer bir danışmanla birlikte yenilmiyorsa, içilmiyorsa, programa hazırlanmıyorsa e, o zaman o ürünün hiçbir anlamı yok. Yani marketten almış olduğunuz salçayla aynı e, değerde hareket ediyorsunuz demektir. Üzerinde e, kullanım talimatının olması sizin özellikle de kilo kontrolüyle ilgili söylüyorum, E, biyolojik, fizyolojik ve aynı zamanda psikolojik olarak e, bu süreci yürümek gerekirken yanınızda bir koçun olması, bir yaşam koçunun olması gerekliliğini ortaya çıkarıyor. Yani sizin üzerine bakarak işte şu kadar süte, bu kadar suya, bu kadar kaç kaşık şunu atacağım, atılacak şeklinde bir kılavuzun size gerçek anlamda bütün süreci geçirtebileceği anlamına gelmiyor. Şimdi burada şöyle bir durum var. Ucuza ürün mü arıyorsunuz yoksa gerçekten e, takip hizmetiyle birlikte sonuç mu almak istiyorsunuz? Siz gerçekten içinizi ferahlatmak için ya ben de şöyle kenarından, ucundan, e, köşesinden diyet yapıyorum veya işte bir programa dahil oldum, içim rahatlasın, böyle e, devam edeyim mi demek istiyorsunuz? Yoksa gerçekten bir hedefim var, bununla ilgili sonuç mu almak istiyorum diyorsunuz. Şimdi kişinin burada Önce bir kendini oturup bir masaya yatırması gerekiyor. Ve ondan sonrasında ne istediğine karar vermesi lazım. Eğer gerçekten bir hizmet karşılığında bir sonuç almak istiyorsak buna yönelik olarak önce ve önce altını çizerek söylüyorum, kesinlikle danışmanına karar vermesi gerekiyor. Yoksa hangi siteden ucuz Herbalife ürünleri yazarak eğer siz ürün arıyorsanız ne yazık ki süreçte başarılı olamayacağınız anlamına geliyor kilo kontrolü noktasında veya programla ilgili. Çünkü kişiye özel bir programın ve o yolculuğun adım adım belirlenmesi gerekiyor. O sebeple de lütfen ucuz ürün aramak yerine önce iyi bir danışman, gerçekten elektriğinizin tutabileceği, eğitimlerini almış, e, süreçte gerçekten ürünü yemiş ve ürünle ilgili sonucu olan e, kişilerle birlikte hareket etmenizi tavsiye ediyorum. E, o sebeple de üçüncü şahıs sitelerinden e, alınan ürünler veya bunları satan kişiler şunu söylemek istiyorlar. Ben yetersizim. Ben özellikle takip noktasında herhangi bir bilgim yok. Ürünle ilgili bir deneyimim yok. O kadar yetersizim ki bunları buradan olabildiğince ucuza, yani ne kadar ne verebilirsem batan geminin malları gibi bunları vermek istiyorum. Kişilere satmak istiyorum. Sadece para ve puan derdiyle hareket eden, ne yazık ki Herbalife iş etiğine aykırı hareket eden kişilerden bu ürünleri temin etmiş oluyorsunuz. O sebeple de bir kere yanlış başlamış oluyorsunuz. Süreçte yanlış devam edecek. Öğretmenliğim sırasında böyle kantinde gerçekten kendini rahatlatmak için böyle sınava hazırlanıyorum düşüncesiyle hareket eden ama bütün gününü kantinde geçiren öğrencilerim vardı. Bir de gerçekten sınava hazırlanan ve hiçbir dersi bir dakikasını bile kaçırmayan öğrencilerim vardı. Şimdi siz hangi öğrencisiniz? Yani buna bir karar vermek gerekiyor. Hangi öğrenci olduğumuza eğer karar verebilirsek o zaman danışman mı arıyoruz? Yoksa indirimli ürün mü arıyoruz? O zaman da karar vermiş olacağız zaten. İçimizi rahatlatmak istiyorsak buyurun üçüncü şahıs sitelerinde alışverişi yapın. E, kafanıza göre oradaki kılavuzla birlikte hareket edin. Ama eğer gerçekten sonuç almak istiyorsanız lütfen ama lütfen e, burada danışmanınızı arayıp onu bulup onunla birlikte bir yolculuğa e, ve sürece girme kararlılığı içinde olun. E, umarım ki e, iyi bir danışmanla birlikte hareket etmek isteyeceksiniz. Eğer bu noktada benimle hareket etmek isterseniz lütfen YouTube kanalımı e, takibe alın. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarından beni takip alın ve bana ulaşın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.